Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, ben Ahmet. Bugün sizlere LG G2 cihazımıza ZEN ROM v5.2 Beta nasıl kurulur onu anlatacağım. Öncelikle yapmanız gerekenler arkadaşlar, sürümünüze uygun root ve TWRP işlemlerini halletmeniz. Ardından arkadaşlar Play Store'dan Reboot Recovery adlı uygulamayı indirin. Reboot Recovery uygulaması ile TWRP bölümüne girin. Arkadaşlar size dosyanın linkini aşağıda açıklama kısmında vereceğim. Aşağıda alt bölümde olacak. Takıldığınız yerler olsa oradan da sorularınızı sorabilirsiniz. Şu anda ben ZEN ROM v5.1 beta'dayım. ROM'u beğendiğim için ilk önce yedekleme yapacağım. Buradaki bütün seçenekleri seçiyorsunuz arkadaşlar. Sensör, recovery, modem, EFS, ön bellek, veri, sistem ve boot seçenekleri mevcut. Ardından arkadaşlar şurada yedekleme için kaydır yazıyor. Kaydırıyoruz ve yedeklemesini bekliyoruz. Bu işlem 2-3 dakika sürebilir. O yüzden takıldı diye endişelenmeyin. Evet arkadaşlar, backup işlemimiz 2-3 dakika bir süreden sonra bitti. Şu anda geri ve yeniden başlat seçenekleri mevcut. Ben home tuşuna basıp geriye çıktım. Şimdi arkadaşlar temizle bölümünden gelişmiş temizliğe giriyoruz. Dalvik art ön belleği, sistem, veri, dahili depolama ve ön bellek seçenekleri var. Ben bunların 5'ini seçtim arkadaşlar. 5'ini seçmemin nedeni ise ben arkadaşlar ROM'u flash bellek USB OTG yardımıyla atacağım. O yüzden hepsini seçtim. Şimdi temizleme işlemlerini yapıyorum. Temizleme işlemleri bittikten sonra OTG kablomu takacağım ve ROM'u flashlayacağım. İşlemler bundan ibaret arkadaşlar. ROM'un içinde bootloader hazır olduğu için kendisi otomatik kuruyor. Gerekli şeyler var ama ROM'un içinde olduğu için biz sadece temizleme işlemleri yapıyoruz ve ROM'u flashlıyoruz. Olay bundan ibaret. Şimdi OTG'mizi takalım.
Taktıktan sonra bağlı bölümünden USB OTG'yi seçiyoruz. En başa geliyoruz. Yükle diyoruz. Şu anda SD kart bölümünde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bomboş. Çünkü dahili depolamayı sildik. Up a level bölümüne basıyoruz. En aşağı iniyoruz. USB OTG bölümünde gördüğünüz gibi ZEN ROM V5.2 ve ZEN ROM 5.2'nin RadioFix dosyası mevcut. Biz arkadaşlar ZEN ROM V5.2'ye flashlıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi G2 yazısı silindi, G5 yazıyor. ROM G5'e benzetilmeye çalışıyor. Diğer serilerde de görüldüğü gibi. Şu anda görmekte biraz zorlanabilirsiniz ama arkadaşlar şurada yükleme bölümü yazıyor. Yazılar birbirine karıştığı için. Yükleme bölümüne basıyoruz. Altta şimdi yükle var. Şimdi yükleye basıyoruz ve ROM'umuz yükleniyor. ROM'umuzun genel özelliği olan %10'da bir süre bekletmesi. Orada baseband ayıklaması, bootloader ayıklaması, kernel ayarlaması vesaireler yapıyor. Arkadaşlar size vereceğim bir diğer dosya da RadioFix. O RadioFix'te arkadaşlar eğer ROM açıldıktan sonra sizin radyonuz çalışmazsa, yani diğer ROM'larda, diğer custom ROM'larda çalışıyordu. Bunu kurdunuz ve çalışmıyor. Çalışmazsa arkadaşlar TWRP bölümüne giriyorsunuz. O RadioFix'te flashlayıp telefonu yeniden başlatıyorsunuz. Bu sefer çalışacaktır. Ayrıca şunu belirteyim arkadaşlar. ROM'un inceleme videosu da çekildikten sonra kanala aktarılacak. Kanala aktarıldıktan sonra arkadaşlar sağ üst köşede arkadaşlar eklenti halinde görebilirsiniz. Şimdi videoyu durduruyorum arkadaşlar. 2-3 dakika sonra ROM bitmiş olacaktır. Evet arkadaşlar, 2-3 dakika aradan sonra ROM flashlandı. Şu anda kapat yazıyor. Kapat tuşuna basıyoruz. Üst tarafta şimdi yeniden başlatın işaretli. Çıkış diyoruz. ROM'un açılabilmesi için önce logo gelmesi gerekiyor. Ardından da bildirim ışığı yeşil mavi yanıp sönmesi gerekiyor. Ondan sonra arkadaşlar 5-6 dakika bekliyoruz ve Android optimizasyon bölümü açılıyor. O bölümde kaç tane uygulama güncellediğini gösteriyor. ROM arkadaşlar yazılım bilgileri bölümünde her ne kadar Android versiyonunda 6.0.1 yazsa da tabanı Lollipop ve 30H bu Stage Fire açıklığından arındırılmış en son çıkan ROM olarak biliyorum. <clears throat> Şu anda en yakın G5'e benzeyen ROM bu ROM arkadaşlar. LG G5'in çıkmasına az kaldı. Çıktıktan sonra G5'in aynısı olacak şekilde ROM yapmaya çalışacak. Bu ROM'un yapımcısı Ömer Zen. Burada 5-6 dakika bekleyeceğiz arkadaşlar. 5-6 dakika bekledikten sonra tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Android yükseltiliyor bölümü çıktı. 5-6 dakika bekledikten sonra şu anda 143 uygulamayı güncelliyor. 143 uygulamayı güncelledikten sonra kurulumu devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ROM kurulumu tamamlandı. Hemen ayarlardan gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ZEN ROM v5.2 kullanım hazır. Bir ROM kurulumunun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.